Ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bilgisayar kırma oyunu oynayacağız. Ben mouse'tan başlayacağım arkadaşlar. Ama bilgisayar kırmadan önce sizden bir isteğim var arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza başlayabiliriz. Arkadaşlar şöyle. İlk başta kod yazacaksınız. Sonra bu kodu tamam deyince böyle bir şey çıkacak. Sonra kıracaksınız bilgisayarı. Böyle. Dayanıklı çıktı klavye. Arkadaşlar. Şurada kıralım. Bakın klavyeyi kırdık. Yani kasayı kırdık, böyle bir şey dedi. Böyle bir şey dedi bilgisayar. Anlamını çözemedim. Kırmaya başlayalım. Böyle deyince bayağı bir sinirlendim. Sinirim arttı. O yüzden bilgisayara geçtim. Bakın. Üstlüğü de kırabiliyoruz. Arkadaşlar. Şimdi ekranı kıralım. Of of of. Arkadaşlar. Bilgisayara acıdık yani. Tekrardan yapalım. Arkadaşlar. Gene mouse'dan başlayacağım. Arkadaşlar. Kasa kırdığımızda gene öyle diyecek. Bakın gene öyle dedi. Klavyeyi de kıralım. Klavye dayanıklı çıktı. Şimdi daha da sinirimi attı bilgisayar böyle dediği için. O yüzden onu kırıyorum. Of. Üstüyü gene kıralım. Arkadaşlar. Şimdi ekranı kıralım. Evet, kırdım. Neyse. Arkadaşlar. Size bir şey diyeceğim. Video kadar olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.